Evet, muhtaç aile sayısı 2 yılda 2'ye katlandı. Aile Bakanı Göktaş bu veriyi mecliste açıkladı. Bu yıl 4,9 milyon aileye destek verildiğini söyledi. Evet, Aile Bakanı Göktaş açıklamış.
Şimdi Türkiye'de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yaptıkları yardımdan dolayı geçen yıl işte diyelim ne kadar kişiye yardım ediyorlarsa ikiye katlanmış diyor.
Evet. Evet.
Bunu şöyle algılamayın değerli izleyiciler. Yani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı 2 milyon kişiye destek veriyordu. Bugün 3 milyon kişi oldu diye düşünmeyin.
Evet.
Bir yıl içinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yardıma muhtaç insanlar oluyor. Öyle değil mi?
Gerçekten ihtiyaçları olanlar var.
Ne? Hasta olanlar, sakat kalanlar, yeni doğum yapanlar, bebekler, hamile anneler.
Tabii. Evet.
Hem hamile anneye hem de yeni doğan çocuğa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yardım ediyor. Yardım dediği bu. Anneye süt parası veriyor, çocuğa mama desteği veriyor falan.
Evet.
Bunları yan yana koyduğunda o katlanıyor. Yoksa normal insana, senin benim gibi insanlara Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yardım etmiyor. Halin vaktin de yerinde olsa.
Evet.
Mesela benim eşim doğum yaptı.
Evet.
Muhasebeci bana dedi ki, abi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı dedi, süt parası yardım ediyor. Hayır kardeşim, sakın talepte bulunma, reddet dedim.
Evet.
Bak pandemide, dinliyor musun? Bütün çalışanlara devlet bir miktar para verdi.
Evet.
PTT bana yazı gönderdi.
Evet.
Çalışamıyorsun ya. Tuttum o parayı geri gönderdim.
Geri gönderdiniz.
Geri gönderdim, evet. Düşünebiliyor musun? Almadım. Şimdi alan insanlar var. Benim ihtiyacım yok kardeşim.
Tabii ki yani.
Ben devletin 1000 lirasını, Ali Osmaniye'nin, garibanın, fakir fukaranın 1 lirasını niye alayım ki?
Evet.
Benim ihtiyacım yok bir. İki, o benim hakkım değil ki.
Evet.
Devlet hak görmüş bana ama ben hak görmüyorum kendime.
Hak görmüyorum diyorsunuz.
Allah Allah.
Ne kadar güzel. Yani keşke herkes sizin gibi düşünebilse Kerim Bey. Gerçekten ihtiyaç sahibi olanlar alsa bu paraları. Dediğiniz gibi.
Şimdi devlet fakirine, fukarana, garip kurabaya yardım ediyor. Öğrencisine yardım ediyor. Üniversite okuyan öğrencilere Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yardım etmesi var.
Evet.
Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerine bağlı çocuk esirgeme kurumlarında bir sürü çocuk var.